Tiyatrodayız. Kalplerimiz gümbür gümbür, çok mutluyuz. Sahnemiz açıldı. Biraz sonra oyun başlayacak. Oyunumuzun adı Lüküs Hayat. O bir operet. Dillerde pelesenk olan, yıllarca aynı güzellikte devam eden bir oyun efendim. Yönetmenimiz Ümmühan Kıldiş.
Evet.
Bu kadar güzel bir grubu görüyorsunuz. Bunlar ayrı ayrı meslek sahibi insanlar. Tiyatro gönüllüleri bir araya gelmişler de pandemide nasıl bir araya gelip nasıl bu opereti çıkarmışlar çok merak ediyorum. Yönetmenim, sizi dinliyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ee, şöyle söyleyeyim, e, fazla mesai zaten daha önce de hep konuşmuştuk burada. İşte evet, defalarca aynen e, oyunlarımıza geldiniz, e, röportaj yapmıştık daha önce de ve hani çalışanlardan oluşan bir grup zaten.
Defalarca oyunlarını aldık. Çok güzeldi. Harikaydı hepsi. Aha.
E, bu sınıfın ayrı bir özelliği var. Tamam, çalışanlardan e, oluşuyor ama şöyle bir durum var.
Neden?
Pandemide devam eden tek sınıfım bu arada bu benim.
Gerçekten mi? Oo, tebrik ediyorum ya.
Evet ve her şartta ger- gerçekten her şekilde geldiler.
Cesaretle. <laughs>
Biliyorsunuz işte dokuz yasağı geldi.
Aha.
İşte yedi yasağı geldi. Sonra kapanma oldu. Ne bileyim hafta sonları kapalıydı. Ama her gerçekten neler çektik.
Neler çektik neler. <laughs>
Hani normalde işte çalışmayan insanlar olsa gündüz de buluşabiliriz ama hem çalışıp hem de gelmeleri, atölyeye gelmeleri gerçekten yani çok muhteşem bir duyguydu. Ve geldiler, bir saat, iki saat bile çalışsak, normalde işte üç saat çalışıyoruz, beş saat çalışıyoruz ama burada zamanımız çok kısıtlıydı.
Vallahi kutluyorum, kutluyorum.
Yani iki saat bile çalışmak için atölyede buluştuk ve bu oyunu çıkardık. Gerçekten hepsine de çok teşekkür ediyorum ve bir aradayız.
Harikasınız, harikasınız.
Ee, çok muhteşem bir duygu. Lüküs Hayat'ta zaten klasik bir oyun, klasikleşmiş yani bütün bizim, evet aynen bizim ülkemizin, evet çok güzel yani.
Ya evet, bayılıyorum, bayılıyorum. O kadar lezzetli ki. Bıkılmadan izlenecek bir şey.
Aynen öyle şarkısı yani herkesin dilindedir yani Lüküs Hayat şarkısı da evet aynen öyle.
Aynen, aynen, evet. Lüküs hayat, lüküs hayat.
Lüküs hayat, bak keyfine yan gel de yat. Ne ömür şey, oh ne rahat, yoktur eşin lüküs hayat.
Evet sevgili Can Törtop, duygularınızı alalım sizin de.
Bravo. Evet, ben bu oyunun gişecisiyim.
Çok önemli.
Evet, aşağıda gişedeyim.
Evet, lütfen destek olalım, oyunlara gelelim.
Evet, yani gişecilik çok önemli ama e, bugün beni rahatlatan bir şey var. Bugün kapalı gişe bir oyun var.
Hii, harika bir şey bu.
Aşağıda hiçbir iş yok bana, sadece gelenleri karşılayacağım.
Harika.
Biz beş yüz gün önce on üç Mart'ta Duru Tiyatro'da e, Hangisi Karısıyla son oyunumuzu oynamıştık.
Harika. Evet. Hı hı.
E, aradan bir buçuk seneye yakın zaman geçti.
Ay evet ya, çok zaman.
Şimdi öğrencilerimiz çok şükür yine Duru Tiyatro'da başlıyoruz.
Evet.
Şans getirsin inşallah.
Mutluluk doluyuz.
Salonlar dolsun taşsın inşallah.
Evet, amin, amin inşallah.
Bu oyunda çok güzel geçeceğine zaten eminiz.
Kapanmalar son olur, her şey düzelir. Bütün temennimiz o.
İnşallah.
Gerçekten çok sıkıntılı günler yaşadık. Hepiniz çok sıkıldınız biliyorum.
Evet, çok.
Yanınızdayım her zaman. Yani gerçekten çok üzüldüm ben sizler için. Arkadaşlar, e, duygularını ifade etmek isteyen arkadaşlarım var mı? Oyun hakkında da konuşmak isteyen, kim söz almak ister?
Böyle dok- dokunalım konuşsunlar.
Tıp oynamıyoruz lütfen. Evet, dokunan konuşsun.
Arkaları dönük.
Yönetmenim dokunun. <laughs>
Dokun bakalım.
Dokunalım konuşsun. Evet, hadi.
Hadi bakalım. Bu oyundaki rolümüz ne?
Ee, Ben Belkıs'ı ve Altın Diş'i canlandırıyorum.
Hmm, köşk sahibi, evet.
Ee, on aydır birlikteyiz Eylül'den beri. Oyunumuza da Aralık'tan beri çalışıyoruz ve bu zorlu süreçte hani arkadaşlarımızı görmüyoruz, kimseyi görmüyoruz ama her hafta birbirimizi görüyoruz. Çok güçlü, güzel bir ekip olduk. Çok heyecanlıyız. Umarım güzel bir oyun olur ki olacak da. Enerjimiz yüksek.
Kesinlikle haklısın. Az önce provaları izledi. Muhteşem bir enerjileri var gerçekten. Hepinizi çok çok kutluyorum arkadaşlar. Başka söz almak isteyen...
Hemen topu at birine.
Prova ne kadar sürdü mesela?
Ruhi! Ruhi'ye topu atıyorum.
Efendim hayatım.
Ruhi nerede?
Ruhi benim efendim.
Ruhi burada.
Ruhi burada. Provalar ne kadar sürdü Ruhi?
Evet, Ruhi provalar.
E, provalar Aralık ayından beri biz yapıyoruz. Oyunumuz belli olduğundan beri. E, valla çok büyük bir heyecanla geldik her seferinde. Kar, kış hiçbir şeyi, hiçbir şey engel olmadı bize.
Ne kadar güzel ya. Bu sahnede mi çalıştınız hep?
E, yok, çalışamadık bu sahnede.
Yok.
Ha.
Hep atölyede çalıştık. E, bir de beşinci katı biliyorsunuz.
Atölyede.
Aynen Kadıköy.
Kadıköy'de evet, beşinci kat tiyatro.
Bir de beşinci katta çalıştık.
Güzel bir yerleri var.
Evet, çok güzeldi.
Evet, orada çalıştık. E, bir de şöyle bir şey oldu. Mesela Nisan'da çıkacaktı. Bir yasak geldi.
Hı hı.
Sonra Mayıs dedik, bir yasak daha geldi.
Ya şanssız. Ha, oluyor dedik, bitti.
Yani evet, hep hep plan yaptık aslında.
Oluyor dedik.
Yani yoksa daha önce çıkacaktı. Hep plan yaptık, olmadı. En son artık Haziran.
İnşallah son olur, devam ederiz diyoruz.
Şey zordur normalde, yani bir oyunun e, provasının uzaması bizim üç ay oyun çıkarmak için kurslardaki süremiz bazen bir on beş gün uzuyor, üç buçuk ayda çıkıyor.
Hı hı. Çok iyi ya. Bu kadar kalabalık kadroyla kutluyorum evet.
Ama bu bakın oyun provası Aralık, şu an Haziran sonu yedi ay, birkaç kere niyetlenildi.
Hı hı.
Şimdi tarih belli oluyor.
Ha.
Olmazsa eğer oyuncu soğur ve oyundan da soğumaya başlar.
Doğru.
Ama yani ayrıca tebrik ve teşekkür edilesi bir durum diye bunun altını çizmek isterim.
Arkadaşların fedakarlıkları bu arada, değil mi?
Evet.
Vallahi biz sağ olsun hocamız hepimizden çok istedi bu oyunun çıkmasını.
Evet. Kesinlikle.
Çok keyifli.
Hepimizi bu konuda teşvik etti.
Yani şu dönemde moral olmuş bir yerde de.
Evet.
Böyle bir oyunun açmanız da muhteşem olmuş
Evet, öyle. Aynen öyle.
Evet.
arkadaşlar.
Kesinlikle.
At topu birine Ruhi.
Attı topu.
At topu Atifet'e atıyorum o zaman.
<laughs>
Elmas diye.
Yani ben e, ilk kez böyle bir e, oluşumda bulunuyorum. Arkadaşlarım da söylediği gibi pandemi demedik, hiçbir şey demedik. Geldik, çalıştık. E, yani ne olursa olsun son- sonlandıracağız dedik bu işi, tamamlayacağız. E, güzel bir ekip olduk gerçekten. Hepsini çok seviyorum. E, normalde bankacıyım bu arada.
Evet, farklı meslek gruplarından arkadaşlarımız.
E, e, bazen provalara Bazen provalara yetişemediğim, yetişemediğimiz oluyor işle alakalı olarak ama yine de yılmadık.
Bunlar gönüldeş.
Uğraştık, çabaladık, bugüne geldik.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz.
Zamanınızı almayın. Başka konuşmak istemeyen yoksa, isteyen yoksa ben e, teşekkür ediyorum.
Selvican konuşur mu normalde?
Konuşmak Selvican,
Selvi, Selvi, tanımıyor.
Ee,
hadi sen de söyle.
Pekala.
süremiz varsa, kapasitesi varsa
Ee, benim
Evet, tabii
çekimin.
e, benim için de çok heyecanlı, e, harika bir deneyim olarak kalacak.
ki, tabii ki var, tabii ki.
E, özellikle Ümmü Hoca'nın e, desteğiyle, bize olan inancıyla biz ya bugüne kadar buradayız. Her ne kadar biz yılmasak da onun da inancıyla da bence biz bu işi başarıyoruz. E, onu çok seviyorum zaten. Hepimiz çok seviyoruz.
Ben de, ben de öyle. Ben de öyle.
Alkışlıyoruz.
Evet.
Yani iyi ki biz e, bu tiyatro ekibindeyiz. Arkadaşlarla da çok iyi bir ekip olduk. E, bu pandemi sürecinde bu hastalıklı e, ruhlarımıza o kadar iyi bir şifa oldu ki, o kadar ilaç gibi geldi ki, o yüzden ben e, tekrardan teşekkür ediyorum.
Tabii ki ilaç gibi.
Hem ekibime hem de Ümmü Hoca'ya, Can Hoca'ya tabii ki de.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben de emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
İyi ki varsınız.
Siz de öyle.
Allah bugünlerimizi aratmasın.
Gerçekten.
İnşallah yine
İnşallah.
Amin. En kötü günümüz
beraber olalım.
İnşallah.
böyle olsun ya. Daha fazlası gerçekten olmasın.
Amin. Amin. Alkışınız bol olsun.
İnşallah.
Talihiniz
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
yolunuz apaçık olsun.
Çok sağ olun.
Size de çok teşekkür ediyoruz.
Gerçekten.
Rica ederim.
Pandemide bile birkaç oyun o biz oynadık, başka gruplar oynadı. Hepsini gitti izledi Nedret Hanım, hepsini tanıttı.
Her zaman yanınızdayım. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Alkışlar.
İyi oyunlar.
Lüküs hayat, bak keyfine yan gel de yat. Ne ömür şey, oh ne rahat.